Pof pof şöyle poğaça yapımına var mısınız? Gördüğünüz gibi dokusuna bakın. Şimdi bu soslu poğaça tarifimi yapmaya başlayalım arkadaşlar. Hemen yapımına geçiyorum poğaçamın. Şöyle iki su bardağı ılık süt ve şöyle iki bardak da su. Birini soğuk koydum arkadaşlar. Suyumun biri sıcaktı. Şöyle ılık, gayet güzel. Şimdi içerisine bir paket kuru maya, yine içerisine iki kaşık şeker, bir çorba kaşığı tuz. Bunu şöyle bir tur karıştıralım. Aktifleşmesi için şöyle bir iki dakika bekletelim. Şöyle erisin bu maya arkadaşlar. Şöyle içerisine e, goğuz sıvı yağ, bir su bardağı. Şöyle birer bardak, şöyle iki bardak un koyup arkadaşlar, bir dakika. iki bardak ben un ilave edeceğim şimdi. Bir tur karıştıracağım. Yalnız unu e, birer bardak birer bardak katın. Yani azar azar eklerseniz daha iyi olur. Hatta elerseniz daha daha güzel olur. Şimdi ben ne kadar un ekleyeceğimi söyleyeceğim size ama e, bu hani ununuza göre değişir, yoğunluğuna göre değişir. Bunu da söyleyeyim.
Şu şekilde beş oldu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yine bir bardak daha ekliyorum. Bir yedi sekiz ekleyeceğiz herhalde. Ben bunu biraz fazla yapıyorum çünkü hem annem tarafı hem kayınpederim tarafı bunu çok seviyor. Onlara da ikram ediyorum yaptığım zaman. İki gün önce yaptım. E, tekrar istediler. <laughs> Şimdi bir daha yapıyorum. Şimdi elimle yoğurmaya başlayacağım. Bir bardak daha un hazırlayayım. Ben size ne kadar un kattığımı söyleyeceğim arkadaşlar. Hamurum son hali. sekiz su bardağı un gitti diyebilirim. Şimdi özellikle şunu göstermek istiyorum. Eğer benim poğaçalarım ne yapıyorsam yapayım kabarmıyor diyorsanız şuna dikkat edin. Kesinlikle elinize yapışan bir hamur olsun. Bakın. Hatta tereddüt edin. Yani acaba biraz daha un istiyor mu falan diye bakın. Gördünüz mü? Yani bu önemli olan bu. Bakın. Şu an elime gördüğünüz gibi bayağı yapışıyor. Bu kıvamı tutturmak. Hani böyle kurabiye hamuru gibi sakın çok koyu bir şekilde yapmayın. Elinize yapışsın bakın. Bu şekilde elinize yapışsın. Bunu bulduğunuz zaman zaten bir kere bulduğunuz zaman bunun devamı gelecek. Şöyle bakın gördüğünüz gibi yapışıyor. Altı bile yapışıyor. Bu şekilde bırakacağız şimdi. Ağzını kapatacağım. Ve bunu saracağım. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz sardım. Bir buçuk saat civarında beklettim. Ama sizin aceleniz var. otuz dakikada falan yapmak istiyorsanız, yani çok fazla bekletmek istemiyorsanız fırınınızı hani ısıtıcı ayarına getirin. Böyle hani yazın güneş dışarı çıktığınızda böyle bir sıcaklık olur ya, o şekilde sıcaklık ayarına geldiği zaman fırınınızı kapatın. Bu şekilde fırının içerisine yerleştirin. Tabii fırın açık olmayacak e, tekrar. Bu şekilde bir yarım saat bekletip daha hızlı şekilde de mayalandırabilirsiniz. Ama ısısı aynı böyle yazın e, güneş nasıl hani dışarı çıktığınızda sıcaklık varsa o şekilde olacak. Bu da size bir tüyo olsun. Bunu Arda Türkmen'den duymuştum. Şöyle hemen poğaçamı açıyorum. Gördüğünüz gibi mayam bayağı kabarmış. Ee, <laughs> çok küçüktü gördüğünüz gibi şöyle bakın taşacakmış neredeyse. Bakın hemen söndü. Gördüğünüz gibi karıştırınca. Onu şöyle toparlayacağım bir araya. Şöyle beyaz peynirimiz şu şekilde. Elimi unladım. Şu şekilde arkadaşlar.
Elimi şöyle bir tabağa un alarak şöyle şu şekilde, büyüklük küçüklük size kalmış. Hatta daha da küçük bile yapabilirsiniz şöyle. İçerisine peyniri koyup yuvarlayacağım. Çok da basit. Şu şekilde. Bir tane daha göstereyim. Şöyle. Şu şekilde. Ben size yapıp hemen göstereyim. Biraz da ben bunu tepside de mayalandırıyorum. Evet, gördüğünüz gibi poğaçalarımı ben şu anda dizdim. Bir on beş yirmi dakika daha şöyle mayalandıracağım. Hatta vaktiniz varsa bir otuz dakikaya kadar da mayalandırabilirsiniz. Şimdi sosunu yapmaya geçiyorum. Şöyle iki kaşık sıvı yağ ekleyeceğim. Daha iyi yumurtanın falan katışması için şöyle bir yumurta şöyle güzel bir çırpalım. Çırpma işlemi önemli. İçerisine şöyle bir kalıp süzme peyniri. Şöyle içerisine altı yedi kaşık yine yoğurt ekleyeceğim. Bunu ben göz kararı yapıyorum şöyle. Şimdi bunu ben bir de blenderdan geçireceğim. Daha özlü olacak. Bakın gördüğünüz gibi şöyle robottan geçirdim. Eğer yoksa hani mikser gibi çırpıcılarla da karıştırabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mayam çok güzel bir şekilde kabardı. Şöyle göstermek istiyorum hatta. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Bayağı kocaman oldular. Şuradan da anlayabilirsiniz. Bitiştiler. Şimdi şöyle soslarını döküyorum üstüne. Yayma yapmayacağım. Zaten kendisi yayılacak. Fazla şöyle.
Oldukça üstüne bırakacağım. Bu arada sosu dolapta beklettim bu süre içerisinde. Yine bunu göstermeden önce şöyle yüz doksan iki yüz civarı fırınınıza bağlı ısınmış fırına şimdi bunları götüreceğim. Şimdi gördüğünüz gibi sosunu döktüm. Şimdi bunu fırına veriyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi puf puf bir poğaça hamuru yaptık. Gördüğünüz gibi şöyle tepsimin de kalınlığına bakmanızı istiyorum. Tepsim bu şekilde ve puf puf bir poğaça gördüğünüz gibi şu şekilde göstermek istiyorum. <laughs> Şöyle eşim bile bu dedi, ne kadar kabarmış. Ve şöyle hemen şu an çok sıcak. Şöyle elimle çekiyorum ama e, biraz görmeniz için elime aldım çünkü. Şöyle bakın ne çok, şu şekilde göstermek istiyorum. Bakın. Harika. Altı da çok güzel pişmiş gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şunun dokusuna bakmanızı istiyorum. Şöyle çok kadar sıcak ki elimle bakamıyorum şu anda. Bakın. Çıtırtısına bakın arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Dokusuna bakın. Harika. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Beğeni ve yorum yaparsanız gerçekten çok sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar. İnşallah başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Mutlaka yorum yapın. <laughs>